Başladık.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ayak abalıyor.
Evet. Bugün Hira arkadaşlar ne yapacak?
Evet. Burada hiç kimse tatamıyor. Çünkü burada düşüyor. Ondan hiç kimse tatamıyor.
Evet, bugün Hira arkadaşlar
Evin yolunda gideceğiz.
ne yapacaksın Hira bugün?
Evimize gideceğiz.
Ne yapacağız?
Evimize gideceğiz.
Evimize gidiyoruz. Hira giderken de çiçek toplayacak arkadaşlar.
Evet.
Hira önden önden gidiyor. Evet.
Senin de arkadaşlar.
Evet ama biraz yavaşlayalım.
Evet.
Bakın arabalar geçiyor çünkü arkadaşlar. Hira kaldırımdan gidiyor ama yine de yavaş gitmekte fayda var. Bakın arkadaşlar buralarda çok güzel böyle çiçekler var.
Arkadaşlar.
Evet. Hepsi çok güzel. Toplamak ister misin Hira?
Evet annem hem de.
Hira biraz topluyor arkadaşlar. Alamadı arkadaşlar. Ben ona bir yardımcı olacağım. Şöyle. Evet. Bunları eve götürüp suya koyacağız arkadaşlar.
Bu annemin için.
Evet. Bakalım daha farklı çiçekler var mıymış Hira? Bakarak gidelim farklı çiçeklere. Bakayım. Bakayım. Evet, mis gibi kokuyor. Farklı çiçekler bakalım Hiracığım.
Arkadaşlar şuna bakın.
Efendim?
Arkadaşlar şuna bakın. Kırmızıya bakın.
Aa, bakın arkadaşlar burada da var farklı çiçekler. Bakın. Böyle mor renkte çok güzel çiçekler. Bunlardan da almak ister mi acaba Hira? Evet, bir tane de ondan aldı arkadaşlar.
Bu da annemin.
Hepsini benim için topluyor herhalde. Hepsi anneme diyor arkadaşlar Hira. Hiracığım bakarak gidelim, farklı çiçeklerimiz var mı?
Peki.
Videodayız. Arkadaşlara da gösteriyorum topladığın çiçekleri. Evet. Bize bir selam vermek ister misin Hira?
Ya evet.
Bakalım. Evet arkadaşlar, Hira devam ediyor farklı çiçekler aramaya.
Arkadaşlar ben var mı?
Var mı farklı çiçekler Hiracığım?
Nerede ya?
Yoklar mı ya? Bak şurada bir sanki var. Bak bak şurada var.
Ama minicik.
Evet, minik bir çiçek var burada böyle arkadaşlar.
Evet. Bu da benim bacağım.
Evet, o da Hira'nın ayağı arkadaşlar.
<laughs> Buna biraz.
Onu koparmayalım. O çok küçükmüş.
Evet. Bir buraya buna büyüyünce.
Evet, büyük çiçekler arayalım.
Evet. Size elimden tutsun.
Elden tutuyoruz. Evet. Geç bakalım.
Hemen kaldırıma çıktı arkadaşlar. Hira yollardan yürümüyor.
Bulmadı ben.
Evet. Yol kenarlarına bakıyor. Bakın arkadaşlar buraya. Çocuk kaz alanı yapmışlar. Tırmıklarla, kovalarla oynamanız için. Çok güzel bir yer. Hira'yı bir ara getirelim buraya.
Ben görmedim.
Tırmıklarla oynasın. Bak orada.
Aa,
Gördün mü? O kumlarda oynayın diye yapmışlar.
görmedim ben.
Böyle. Sana göstereyim ben. Bak. Gördün mü? Tırmığını kovanı alalım.
Şu mu?
Evet.
Bu mu?
Evet.
Şuna bakın arkadaşlar.
Hangisine?
Bak şuna. Bu benden biraz büyük.
Oo, evet. Başka çiçek kalmadı mı?
Ben 3 yaşındayım. Ben 3 yaşındaydım, 4 yaşına geldim. Acaba evet.
Hira evet arkadaşlar 4 yaşına gelmek üzere. Çok az kaldı.
Gördüm zaten.
Büyüdü zaten. Ama çiçek bulamıyoruz Hiracığım. Bir tane çiçek bulduk.
Ah, çok güzelmiş.
Hadi gel Hiracığım. Orada bir köpek var arkadaşlar. Hira ona bakıyor.
Evet, çok tatlıymış.
Evet, o da çok tatlı. Küçük yavru bir köpek.
Evet. Annesine de habermiş yerde.
Evet arkadaşlar markete geldik.
Evet.
Hira'ya sağlıklı bir şeyler aldık. Eve dönerken de biraz çiçek topladık. Sizlere video çekiyorum.
Arkadaşlar şu baba. Birisi yanıyor, öbürü yanıyor.
Ama hiç çiçek bulamadık arkadaşlar. Sadece bir tane bulduk.
Evet.
O da Hira'nın elinde. Bakayım Hira.
Anladım.
Evet, bu kadar bulduk arkadaşlar.
Anne ben buradan bir evime.
Evet, orada kuş yuvası var. Hira onu gösteriyor.
Ben onun içine sütümü içerim diyelim.
Sen giremezsin ki, kuşlar girer oraya.
Sütümü ama ben sütümü içerim.
Evet. Başka çiçek var mı? Bakıyoruz sağa sola, bulamıyoruz. Arkadaşlar. Hiracığım kaldırıma dikkat et.
Peki.
Arabalar geçiyor arkadaşlar. Yollardan yürümüyoruz.
Zaten kaldırma falan.
Evet, kaldırımdan yürüyoruz. Annemizin elini bırakmıyoruz. Bakın burada da böyle çiçekler var arkadaşlar. Ağaçların çiçeği.
Ben de görmedim. Ay.
Ama bunları koparmıyoruz tabii. Bunlar bize meyve verecekler. Değil mi Hiracığım?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Acaba çilek mi verecekler?
Evet, olabilir. Erik ağacı olabilir. Elma ağacı olabilir. Yol boyunca
Benim sevdiğim elekler olabilir.
evet, Hira'nın sevdiği erikten olabilir. Hira kırmızı eriği seviyor arkadaşlar.
Evet. Benim
Evet bakın burada var bir tane. Hiracığım bak burada var bir tane çiçek. Hira. Hira beni duymuyor. Devam ediyor arkadaşlar. Evet bir tane de burada bulduk çiçek. Yol boyunca pek fazla çiçek bulamadık aslında arkadaşlar. Sadece iki tane çiçeğimiz oldu. Evet. Eve gidip onları bir güzel suya koyacağız.
Bütün bu
Evet burası yol arkadaşlar.
bize saldırırdı.
Böyle Hira'nın elini tutuyorum o yüzden ben. Ve hızlıca geçiyoruz. Aa, şurada hayvanlar var arkadaşlara göstermek ister misin?
Evet, o da içine diyelim.
Arkadaşlar size güzel bir hayvanlarla tanıtacağız şimdi.
İçine diyelim bence. Evet, evet içine diyelim.
He, olur. Evet arkadaşlar buraya böyle çok güzel bir yer yapmışlar.
Havaya bakıyorsun sanki.
Hira burayı çok seviyor.
Sanki havaya bakıyorsun.
Evet. Hayvanlar gerçek değil ama gerçekten çok güzeller.
Sana yanım tutuyorsun.
Çiçekleri ben alıp tutuyorum arkadaşlar.
Evet.
Hira hayvanlarla oynamaya başlıyor. Evet arkadaşlar.
Evet.
Böyle hayvanlarımız. Çok güzeller gerçekten. Hira çok seviyor. Ne kızım bunun adı?
At.
At mı?
Evet.
Sanki yanlışım var.
Yok.
Pek ata benzemiyorlar.
Bütün.
Ne?
Bütün.
Evet öküz. Bakalım başka ne hayvanlar varmış. Hira bize tanıtsın.
Sonra da şuraya gidelim.
Bakalım hepsine bir.
Babası.
Bu neymiş Hiracığım?
Eşek.
Bakalım. Evet. Çok tatlı arkadaşlar böyle kulakları, gözleri.
Evet.
Küçük bir eşek arkadaşlar.
Oha.
Evet.
Şuna bakın.
O neymiş Hiracığım?
Ve bir şey.
Oo, o neymiş kızım?
Bilmiyorum.
Bu bir deve.
Dede. Hadi şuraya gidelim atası.
Bu da bir deve arkadaşlar böyle.
Atası, atası, şuraya gidelim.
Arkadaşlar Hira bizi farklı bir yere götürüyor. Hira çok önden gitti ama. Ben çok geride kaldım. Beni bekle Hira. Hira ata doğru koşuyor arkadaşlar. Beni hiç düşünmüyor. Ben hem poşet taşıyorum. Hem çiçeklerini bana verdi arkadaşlar böyle. Hem de beni bıraktı kaçıyor. Evet, burada çok görkemli bir at var arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet.
Saklanıyorum.
Bu ne Hira?
At.
Bu da at arkadaşlar.
Bakın şurada neler varmış.
Orada bir şey yok. Orada böyle insanlar var. Cansız insanlar. Yine heykel gibi arkadaşlar.
Bir bakalım mı?
Evet bir bakalım. Arkadaşlara da gösterelim.
Evet. Heykeller.
Öyle zaten.
Hangisini gösterelim?
Şurada burada bir şey daha var.
Bakalım.
Evet.
Ama buralarda bir şey yok.
Bir o tarafta bir göstereyim.
Arkadaşlar oralarda bir şey yok. Buradan devam edelim. Gel. Bak bunları gösterelim arkadaşlara. Bakın arkadaşlar. Bunlar gerçek değil.
Evet.
Evet, cansız insanlar arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel burası böyle arkadaşlar.
Evet.
Ağaçlar var.
Evet.
Böyle.
Evet, çok güzel.
Böyle bizim şehrimizi tanıtan şeyler var arkadaşlar buralarda.
Arkadaşlar, ben bu mesela oturmak mesela göstereceğim.
Evet, Hira biraz dinlensin arkadaşlar burada. Biz de videomuzun sonuna gelelim.
Evet.
Bir dahaki videomuzda.
Aa, şuna bak, şu araba, suyuna bakın arkadaşlar.
Evet, yüzüne bakın arkadaşlar.
Şu da benim.
Evet, arkadaşlara veda edelim Hiracığım.
Hepinize duya duya. Bu döntüyü doğuda değil şöyle. Bu döntüyü doğmuş hiç kimse taşımıyor.
Evet arkadaşlar, hepinize güle güle.
Evet.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Evet, çok güzel. Evet, güzel.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Ey bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.